Vay canına, bu çok heyecan verici. Ben hazırım, sen? Aa, çok soğuk. Uh, sırılsıklam olduk. Hey, bu da ne? Hey, sende de bir sürü tuş var mı? Evet var, bayağı çılgın bir şey. Hmm, acaba ilk hangi tuşa bassam? Bu üstteki turuncuyu deneyeceğim. Ne olacağını merak ettim. Ehe, bu balonu patlatmanın zamanı geldi. Aa, üstüme neler düşüyor? Oh, vay canına. Jelibon ayıcıklarmış. Muhteşem. Bunlara bayılıyorum. Hey, bir dakika. Harika bir fikrim var. Pekala, bu ayıcıkları şimdi ipe geçireceğim. Bunu yapmak eğlenceliymiş aslında. Ve şimdi daha da fazlasını ipe geçireyim. Oh, ne harika göründüğüne bak. Minik ayıcıklardan kolye yaptım. Acaba ben hangi tuşu seçsem? Sarıyı. Ee, İşte geliyor. Patla bakalım. Aa, bu da nedir? Bu ne ya? Çok garip. Hiç hoşuma gitmedi. Ee, erişteymiş. Aa, buldum. Yanımda bu tokalardan var. Bunları saçımı takacağım. İşte böyle. Daha lazım. Hatta daha fazlası. Oh, çok güzel oldum. Çok eğlenceli. Bu sefer rastgele bir tuş seçeceğim. Uuu, görünüşe bakılırsa kırmızıya basmışım. Şimdi balon patlatma zamanı. Oh, bunlar ne? Çok hafifler. Yaşasın. Daha fazla abur cubur, peynirli çıtırlar. Pekala, bu sefer bu yandaki bir tuşu deneyeceğim. Turuncu. Acaba şimdi ne olacak? Birazdan öğrenirsin. Oo, bunlar neymiş? Zıplayıp duruyorlar. Ha, ne çok var. Ah, gözmüş bunlar. Beni izliyorlar. Bir dakika. Bunların ne olduğunu biliyorum. Bunlar jöle gözler. Şunu izle. Ha, tatları harika. Ve şu an elimde iki farklı renk var. Pekala, bu kadar şaka yeter. Bunları mideye indirmenin zamanıdır. Şu ana kadar bayağı şanslıydım. Umarım böyle devam eder. Uh, iki tuşa bastım. Çılgın bir şey olacak. İşte geliyor. Uh, kafama düşüyorlar. Oh, naneli şekerler. Bu hiç fena olmadı. Bir dakika. Bu da nedir? Yoksa unuttun mu? İki tuşa basmıştın. Aa, olamaz. Yukarı bakıyordum. Of, kolaymış. Ve ağzıma girdi.
<laughs> Ağzımda kocaman oldular. Pekala. Önceki iyiydi. Bu yüzden yine bu taraf. Evet, yeşile basıyorum. Umarım iyi bir şey gelir. Şimdi göreceksin. Ah, çok soğuk ve ıslak. Hayır, hayır, hayır. Oh, bu sütmüş. Ve süt mısır gevreği yemek lazım demek. Ama ne yazık ki kasem yok. Ha, iyi ki kaşığımı hep yanımda taşırım. Çünkü sürpriz mısır gevreğinin ne zaman ortaya çıkacağını hiç bilemezsin. Hmm, bu en sevdiğim gevrek. Tamam, sonucu iyi değildi. Tek seferde iki tuş iyi olmadı. Yeşil tuş lütfen iyi ol. Bat. Oh, bu soğuk ve yapış yapış. Hmm, bu ne ki? Ah, evet, dondurmaymış. İyi ki yanımda bu külahı getirmişim. Dondurmayı böyle içine alacağım. Hmm, dondurma yenecek en güzel şeylerden biri. Şimdi bu tarafı deneyeyim. Hadi bakalım kırmızı. Kırmızıyı seçtiysen al sana kırmızı. <laughs> Oh, çok soğuk. Neden bir an kış gibi oldu burası? Oh, aman tanrım. Bu karlara uygun giyinmemiştim. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Ah, tamam. Bir tuşa daha basacağım. Belki bunun bir yararı olur. Bu kadar çabuk bir tuş daha mı? Sen bilirsin. Ah, bunlar da ne? Oh, acı biberler. Bundan büyük bir ısırık alacağım. Bu beni ısıtır. İşte böyle. İşe yarıyor. Artık o kadar üşümüyorum. Ha? Görünüşe bakılırsa orada heyecanlı bir şeyler oluyor. Hey, heyecan benim göbek adım zaten. Emrin olur, işte geliyor. Ha? Bu da nedir? Bu beklediğim şey değildi. <coughs> Bir saniye. Toz kakao lezzetlidir. Ve bu neyle harika gider? Tabii ki sütle. Hmm, ikisini ağzımda karıştırmak harika bir fikir. Ya şundadır ya bunda. İşte geliyor. Ha? Bu da nedir? Bütün saçıma bulaştı. Hey, bunun ne olduğunu biliyorum. Bu yemeğe konan soslar hardal, ketçap ve mayonez. Şimdi sosisli sandviç zamanı. Öğle yemeği vakti gelmişti. Nefis. Ah, üstüm başım perişan. Bir saniye. Gözüme bir şeyler girmesinden sıkıldım. Bu sefer gözlük takacağım. Çünkü ben zekiyim.
Sen zekisin demek ama yine de üstün başın batacak. <laughs> Ah, çok yapış yapış. Oh, bu bal ve hepsi yüzüme dökülüyor. Ah, parmaklarım da acayip yapış yapış oldu. Ama lezzetli de oldu. Ha? Bu ses de nedir? Vızıldama geliyor sanki. Olamaz, arı bunlar. Bal arıları buraya çekti. Tekrar yeşile basacağım aynı kendim gibi. Sürprizin keyfini çıkar. Uf, bu çamur gibi şey de ne? Vıcık vıcık. Dur artık yeter, üstüm başım kaplandı. Uf, kokusu. Oh, sanırım bu reçel. Hmm. Tamam, şimdi yoga pozisyonunda sakin kalacağım. Sarıyı seçtim. Artık benden çıktı. Şimdi bende çünkü. Oo, yüzüme çarpan da nedir? Vay canına, bir sürü peynir dilimiymiş. Hey, burada bir sürü dilim peynir var. Biraz ister misin? Ne? İşte geliyor. Kaldır başını. Hey, bu da nedir? Üstüme peynir mi attın sen? Evet. <laughs> Çok iyi attım. Ben harikayım. Oo, peynirleriyle kendini çok akıllı sanıyor. Ama ben şimdi bunları yeni bir tuş seçmek için kullanacağım. Şoke olacaksın. Ne? <laughs> Bu da nedir? Uf, sanki katran. Üstüm başım katranla mı kaplanıyor? Uf, bu şeyi gözümden sıyırmam lazım. Bu kadar yeter. Kendime kocaman vıcık vıcık bir yığın yapıyorum. Erişteyi, gözleri, sütü, mısır gevreğini, reçeli, biberi, sosları karıştırıp bir pasta yapacağım. Hey, sana bir hediyem var. Ha, ne demek istiyorsun? Aa, üstüme bir şeyler attı. Üf, hem de yüzümün tam ortasına. İnanamıyorum. Pastayı tam yüzüme fırlattı. Ah, buna nasıl cesaret eder? Aa! <laughs> Bunu iyi hakladım. Çok komik. Sen önce hangi tuşu seçerdin? Yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.